Martıların gözlerinden dinledim. İstanbul'un boğazı yanmış dün gece. Yıldızlar şahitlik etmiş. Güya suçlu benmişim. Oysa can yemin olsun yanağımdan süzülen denize. Ben bu şehre yüreğimi içirmedim. Göklerden hicran yağdı. İstanbullu bir geceydi yere düşen her damlanın yüreğinde sen Vardın İsmin dudaklarımda idamlık bilmeceydi. Yalansa kahrolayım, sen İstanbul kokardın. Sevda dediğin gülüm, bir bu sedir dudağımda, bıçak gibi, yasak gibi, kan gibi. Utanır, intihar ederdi ölüm, Hayata res çekip ağladığımda korkak gibi tutsak gibi yaşanmamış an gibi Ben lal olmuşum bülbülüm sen deli gülsün bahamda toprak gibi yaprak gibi candan özge can gibi kuşutmaz kuş uçmaz, kervan geçmez damda kah aşkı yağın kar tanesi Kah Leyla tüten rüzgardın, zambak gibi, leylak gibi, sigaramda duman gibi, sevdiceğim, sen İstanbul kokardın. Dayadım on İstanbul'un şakana, istediğim gül içmekti gözlerinden bir yudum. Seni sordum gündüzlerce bu şehrin her sokağına, söylemedi inat ettim, gece seni uyudum. Ben bir sana, bir bu şehre gül dedim. Ayla toprak şahittir, şahittir denizle gece. Sensizken İstanbul'da bir kez olsun gülmedim. Yıllar kapımı çaldı, ellerinde vur emri. Yokluğun var, sen yoktun. Ölüm geldi ölmedim. Ağladım yüreğimde sen, sen de divane İstanbul. Aşkından hatıra dedim, gözyaşımı silmedim. Ben bir sana, bir bu şehre gül dedin Belki de can, ben bu şehri güller için çok sevdim. Gözlerimden dökülen yaş denizi ıslatıyor. Sevda kilim, hasret nakış, gönül derdi dokuyor. Çatlayası deli yürek sen, sen diye atıyor. Oy gece gözüm oy, İstanbul, İstanbul sen kokuyor. İstanbul sen kokuyor, seni kokuyor.